Efendim YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Merhabalar. Bugün Borsa İstanbul'da sert sayılabilecek bir düşüş hareketi var. Düşüşlere baktığım zaman %2 oranına neredeyse ulaştık. Yani günlük kapanış %1.97 seviyesinde aşağıda oldu. Aslına bakarsanız mevcut düşüşü birazdan teknik olarak yorumlayacağız ama sebeplerini değerlendirmek gerekirse değerli yatırımcılar, sevgili yatırımcılar, net olarak söyleyeyim, herhangi bir sebebi yok. Yani spesifik olarak şu gelişme oldu. İşte Amerika'da bu oldu, yurt içerisinde şöyle bir gelişme oldu. Yani işaret edebileceğimiz bir sebep, bu sonuca bağlayabileceğimiz bir gelişmenin olmadığını size öncelikle net bir şekilde ifade etmek istiyorum. Mevcut durumdaki satışı net bir şekilde kar realizasyonu, diğer tarafta Türkçesini söyleyelim, kar satışı olarak nitelendirmek çok daha doğru olacaktır. Şimdi bakın, bugünü saymayın. 14 gündür yükselen, resmen ralliye kalkan, özellikle de 7800-7900 seviyesinin aşılmasıyla beraber oldukça kuvvetli bir yükseliş trendine girişen bir Borsa İstanbul zaten vardı. Bugün 15. gün ve sert bir satış geldi. %2'lere yaklaşan bir satış geldi. Ama 14 günde, bakın 14 günde sadece bir barlık ufak bir mum. Zaten o barın ardından da Merkez Bankası yılın ilk enflasyon raporu toplantısını gerçekleştirdi ve Sayın Başkan Fatih Karahan faiz arttırımlarının bundan sonra olmayabileceğine yönelik, hani bunu bu kadar sert ve keskin bir şekilde söylemedi. Zaten Merkez Bankaları bu derece keskin ifadeler kullanmaz ama piyasalarda faiz arttırımının faiz indiriminden daha kuvvetli bir olasılık olduğuna ilişkin bir algı oluşmuştu. Ama böyle bir algının oluşmaması gerektiğini de dile getiren, nitelendiren kelimeler kurmasından sonra bu 14 günlük süre zarfı içerisinde yaşanan bu sert ve keskin rally'nin içerisindeki tek barlık, tek günlük o düşüş mumu bir anda kendini yeniden yukarı doğru revize etti ve bugüne geldik. 15. gün. Bugün yine gerçekten patinaj yapan, 9000 seviyesinin üzerine çıkan, 9100'lerin üzerine test eden ama bu seviyelerin üzerinde öyle çok da işte ben burada kalıyorum, ben burada kuvvetliyim, 9400 hedefime doğru gitmek için en azından kısa vadede çok iştahlıyım diyen bir Borsa İstanbul yoktu. Dolayısıyla bu satış sürpriz değil. Bu ekranları izleyenler, benim YouTube kanalımı yakından takip edenler bilir. 8900 ve 9400 benim takip ettiğim en kritik seviyelerdi, direnç seviyeleriydi. 8900'den gelmeyen kar realizasyonu 9200'lere doğru ulaşılmasının ardından bir miktar gerçekleşti. Ama bu gerçek bir kar realizasyonu mudur? Bu düşüş hareketlerin devam edeceğine ilişkin kuvvetli ve sert bir sinyal olarak mı görmemiz gereken bir düşüş hareketi midir? Gelin dilerseniz grafikler eşliğinde teknik analiz yöntemlerini kullanarak bu sorulara sizinle beraber cevap arayalım.
Evet, gelelim grafiklerimize. Görüldüğü gibi %1.97 oranında bir düşüş hareketinden bahsettik Borsa İstanbul'un. Bakın 8994 seviyesinde kapatan bir endeks var. Ve en nihayetinde gelmiş olduğumuz noktada şunu çok açıkça söyleyebiliriz ki artık 9000 seviyesinin altında bir kapanış oldu. Ama düşüş hareketi devam edecek mi etmeyecek mi? Şimdi birazdan bu soruya cevap arayacağız. Ama bu soruya çok hızlı bir şekilde cevap aramadan ilk etapta şöyle bir alt endekslere bakalım. Nasıl bir fiyatlama var? Bakın bankacılık endeksi 10.016 seviyesinde ama düşüş hareketi %1'e ulaşmamış ama ortalama %1 diyebilirsiniz. Sanayi endeksinde %1.57. Bakın holdingde %2'yi aşkın düşüş hareketleri. Diğer taraftan bakıyorum elektrik endeksinde %2,5'ları aşkın, hatta 2,5'a ulaşan bir düşüş hareketi var. Diğer tarafta madencilik endeksi %2'yi aşmış düşüşler ve ulaştırmaya bakalım %3'lere gelmiş. Zaten Türk Hava Yolları %3.1, Pegasus 3.23, TAV havalimanlarına şöyle baktığımız zaman %3'leri aşmışız. Trabzon limana baktığımız zaman da yine %4.4 oranında bir düşüş hareketi ki ulaştırma içerisindeki en kuvvetli, yani bu ulaştırma içerisinde benim takip etmiş olduğum hisselerdeki en kuvvetli düşüş hareketi bu ve Çelebi de %2.69. Yani alt endekslerde de bir düşüş var. Genele yayılan bir satış baskısı var. Amerika cephesine bakalım. %1.7 aşağıda olan bir S&P 500 endeksi var. Dow Jones'a baktığımız zaman 1.29, yani vadelilerde satış baskısı oldukça sert. Teknoloji yoğunluklu Nasdaq endeksi %1,5'lara yakın bir geri çekilme. Amerikan hikayesi belli. Bugün enflasyon, Ocak ayı enflasyon Amerika cephesinde %2.9 bekleniyordu. Yani %3'lerin altına inmesi kuvvetle muhtemeldi. Beklentiler bu şekildeydi ama %3.1 geldi. Dolayısıyla piyasa dedi ki Mart ayında faiz indirimi artık yok. Bunu artık bu datayla beraber kesin oldu. Ama enflasyon katılığını koruyor. Dolayısıyla Mayıs ayına ilişkin ciddi anlamda, Mart'tan Mayıs ayına ilişkin ciddi anlamda aktarılan faiz indirim beklentileri de tehdit olabilir. Tehlikeye girdi sanki Mayıs ayında faiz indiriminin başlaması. Bu enflasyon, bugün açıklanan Ocak ayı enflasyonu bunun habercisi. Dolayısıyla endekslerdeki sert satış hareketi oldukça normal. Diğer taraftan şöyle baktığımız zaman emtialardaki satışlar normal. Ya bakın yani gümüş mesela %2,5'ları buluyor düşüş hareketi. Altında %1'leri aşkın bir geri çekilmeli, 2000 doların altındayız. Şimdi şöyle genel bir piyasa yorumu yaptım. Gelin dilerseniz Borsa İstanbul'daki teknik görüntüyü hemen başlayalım ve videomuzu da çok uzatmayalım. Bundan sonra geri çekilmelerde nasıl bir yöntem izlememiz gerekiyor ve hangi kritik seviyeleri takip etmemiz gerekiyor? Şimdi çok hızlı bir şekilde giriyorum. Çok uzatmayacağım. Aklınızı hiçbir şekilde karıştırmak istemiyorum. Geri çekilmelerde arkadaşlar iki tane önemli ve kritik destek var sevgili yatırımcılar. Bunlardan bir tanesi her zaman konuştuğum, dile getirdiğim ve kısa vadede geri çekilmenin mevcut kar realizasyonunun bir miktarda, altını çiziyorum bunun, bir miktarda devam edip etmeyeceğinin karar verici olan en önemli seviye 8 günlük üstel hareketli ortalamanın geçmiş olduğu seviyedir. Yaklaştırıyorum bakın. Şuradaki mavi renkli çizgiyi görüyor musunuz?
Çift tıkladım, bakın. 8 günlük üstsel hareketli ortalama 8901 seviyesi. 8900. Kaçta kapatmışız? 8994. Dolayısıyla mevcut geri çekilmelerde mutlaka ama mutlaka ilk takip edeceğimiz seviye 8900 olacaktır. Zaten bu seviyelere oldukça yakınız. Şunun şurasında 90 puan daha geri çekilme olabilir. 8800'lere doğru bir geri çekilme olabilir. Yani şu bölgelere kadar geri çekilme olabilir. Şuralara, yani 8 günlük üstel hareketli ortalamanın altına doğru sarkabilir fiyatlamalar. Ama sarkması bile bu ortalamanın kırıldığı anlamına gelmez. Dolayısıyla ben diyorum ki mevcut geri çekilme hareketi, yani günün en yüksek olan 9200'lerin test edilmesinden sonra yaşanan ve bugünkü kar realizasyonunun devam edip etmeyeceğinin karar verici noktası 8900-8800 bölgesi olacaktır. 8 günlük üstel hareketli ortalama 8900'den geçiyor. Dolayısıyla bu seviye aşağı doğru kırılacak mı, kırılmayacak mı? Bence ilk etapta sorulması gereken en önemli soru bu. Diyelim ki kırıldı, ne olur? 8 günlük üstel hareketli ortalama desteğinin aşağı doğru kırılması demek eyvah diyebileceğimiz, titrememize sebebiyet verecek, kısa vadeli yatırımcının elinden mal alıyor, İmdat, işte gel kurtar SPK, nerede bu devlet diyebileceğimiz tabirleri kullanılması için oldukça erken bir süreç. Yani zaten kullanılmaması gerekiyor, ayrı mesele de. Çünkü burası borsa. Hiçbir şeyin garantisi yok. Ama bu kadar sert ve keskin yorumlara da hiç gerek yok. Şundan dolayı. Bakın bir daha söylüyorum. 15 günde sadece 2 tane mum geri çekilmiş. 1 ve bugün 2. Dolayısıyla kısa vadede şöyle birazcık uzaklaştırıyorum. 8 günlük üstel hareketli ortalamanın geçmiş olduğu şu mavi 8900'ün aşağı doğru geçilmesi durumunda kar realizasyonu olarak nitelendireceğimiz düşüş hareketlerin bir miktar daha devam etme ihtimali kuvvetli olacaktır. İşte o durumda da, işte öyle bir atmosferde de benim en ama en çok yakından takip edeceğim seviye arkadaşlar şu kırmızı trend olacak, tamam mı? Kaçtan geçiyormuş? 8463, 8500 deyin. Şimdi çok karıştı burada. Dolayısıyla ben şimdi bu Fibonacci seviyesini kaldıracağım. Birazdan yine atarız. Şimdi bakın. Kırmızı renkli yükselen trend. Kaç? 8460'lar. 8460, 8500. Yükselen bir trend olduğu için güncel değeri yukarı doğru revize edilecektir. Dolayısıyla çok kısa vade için, bir daha söylüyorum, çok kısa vade için 8900-8800 bölgesine kadar yaşanacak olan geri çekilmeler çok kısa vade için gayet normal karşılanmalıdır. Kısa vade ve orta vadeden bir miktar daha kısa bir periyotu eğer baz alırsak, değerlendirirsek o zaman da 8500'lere kadar geri çekilme hareketlerini çok normal karşılamamız gerekiyor. Çünkü 8460 demek, 8500 demek 7200'den gelen arkadaşlar, bakın şu bölgeden gelen Şu kırmızı renkli yükselen trendin hala korunuyor olduğu demektir. 8500 yükselen trendin desteğidir. Dolayısıyla fiyatlar hala yükselen trenddedir. Dolayısıyla da yarın ben ekranların başına oturduğumda, kanala gittiğimde, borsayı şöyle bir açtığımda 8900 desteğini çok yakından takip edeceğim. 8900 desteğin aşağı doğru kırıldığı bir durumda da Borsa İstanbul'un 8500-8400 bölgesine kadar geri çekilme ihtimalinin olduğunu bilerek borsayı yorumlayacağım. Trade'i o şekilde edeceğim. İşte yatırımlarımı o şekilde yönlendireceğim falan falan. Dolayısıyla bu iki kritik teknik seviyeyi yakından takip edelim. Zaten 8500'lerin aşağı doğru kırıldığı en negatif senaryoda o zaman durum çok daha farklı bir şeyler konuşulabilir. Şu anda onları konuşmak için oldukça erken, çünkü yaşanılan süreç şu anda tam sağlıklı olarak sayılması, mutlaka sağlıklı olarak sayılması gerektiren bir kar realizasyondur. Şimdi diyelim ki 8900'lere kadar geldik ki zaten 8994'ten kapatmışız. 8900, 8800 bölgesine kadar indik ve 8 günlük üstel hareketli ortalamayı şöyle çarptık ya da bir miktar aşağısına sarktık. Şurası gibi bakın. Şurası gibi bakın 8 günlüğün altına sarktı ve tekrar yukarı hareket etti. Böyle bir durumda hangi teknik seviyeyi takip edeceğiz diye sormak gerekirse bir önceki videomda da çok net bir şekilde dile getirdiğim, çok yakından izlediğim 9300-9400 bölgesi var arkadaşlar. 9400 seviyesinde yukarıda direnç olarak takip edeceğiz. 8900'ün üzerinde kalıcılık sağlarsak, buraya geldik, test ettik, tekrar dönersek 9300'de hızlı gider. Hızlı gitmesini beklerim. Ama 8900 aşağı doğru kırıldı. Şu 8500'lere kadar geri çekilme yaşandı. Fibonacci tekrar siliyorum. Yani şu bölgeye kadar, trende kadar, 7200'den gelen şu trende kadar geri çekilme yaşandı. O zaman 9400 seviyesine vadeyi bir miktar daha uzatır ama en nihayetinde gitmesini beklerim. Ekstra bir gelişme olmadığı sürece 8500'lerin altına doğru bir sarkma ya da şu 7200'den başlayan az önce de kuvvetle üzerine bastırdığım yükselen trendin ben aşağı doğru kırılmasını beklemiyorum. Ekstra bir gelişme olur. Çok negatif bir fiyatlama olur. Onun sebeplerini teknik olarak yorumlarız, harmanlarız ve bu YouTube kanalımda tekrar sizlerle ayrıntılı bir şekilde değerlendiririz. Şu ana kadar panik yapılacak bir şey yok. Evet, hisselerde sert satış baskıları oldu. Evet, %3'leri %4'leri bulan sert satış baskıları oldu ama en nihayetinde bir teknik düzeltmedir. Yılın geri kalanında Borsa İstanbul'a ben oldukça pozitif olmaya devam ediyorum. Zaten 10 binler, 11 binler çok fazla konuşuluyor. Havada uçuyor bu seviyeler ki havada uçması da oldukça normal. Ben de bu seviyeleri yılın genelinde bekliyorum. İşte bu 10 binlere, 11 binlere, 12 binlere bu çok konuşulan seviyelere gidilmesi için de zaten arkadaşlar yani bu sağlıklı kar realizasyonlarının gelmesi lazım. O bakımdan son cümlemi bir daha söylüyorum. 8900 En kısa vadede destek seviyesidir bu kar satışının. 8900'ün altındaki fiyatlamalar ve kapanışlarda Borsa İstanbul'un 8500'lere kadar geri çekilme ihtimalini mutlaka unutmayın. Her iki seviyeyi de vade yapısı olarak kar realizasyonu, kar satışı olarak değerlendirin. Bol kazançlar diliyorum. Umarım Borsa İstanbul'da yatırımlarınızdan ve yapmış olduğunuz trade'lerden bol miktarda sizi tatmin edecek ölçüde para kazanırsınız. Umarım bu çekmiş olduğum YouTube yayınlarım, videolarımda sizin için çok ama çok faydalı oluyordur. Çünkü eğer sizin için faydalı oluyorsa bu benim için en büyük mutluluk kaynağıdır. Sonuçta çekmiş olduğum bu yayınlardan, YouTube videolarından bir para kazanmıyorum. Takip sayısı da açık söylemek gerekirse öyle çok da umurumda olan bir unsur değil. Beni izleyenlere de yok çok daha faydalı olmaya çalışan bir yapım var ama tabii ki kanalıma abone olursanız ve videoları da beğenirseniz bu benim için ekstra motivasyon oluyor, ekstra mutluluk oluyor. O bakımdan dolayı kanalıma abone olmayı ve videoları beğenmeyi de unutmayın, es geçmeyin. Desteğinizi bekliyorum. Herkese iyi akşamlar dilerim.